Merhaba hanımlar beyler, kanalıma hoş geldiniz. Biz Miray'a tablet almaya gidiyoruz.
Benim hiç tabletim yok o yüzden.
Miray'ın tableti yoktu. Köye gideceğiz. Yolculuğumuz başlayacak. Miray'ın tableti yoktu. Para biriktirdi. Almak istiyordu. Kumbarasını açtık. Saydık. Parasını toplamış. Şimdi gideceğiz. Tablet alacağız. Bir bakacağız ona. Ondan sonra da annemlerin bahçesini falan sulayacağız. Annemler de köye gitti. Abimlerin oraya da çıkacağız. Bugün çok işimiz var yani. Size de yansıtabildiğim kadar göstermeye çalışacağım. Şimdiden umarım videomu beğenirsiniz. Bir bak bana. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Nasıl tablet istiyorsun?
Büyük.
Büyük. Kenara koy onu. Çok büyük. Bence kullanamayabilirsin. Ne dersin?
Haklısın.
Haklısın. Bekle kenarda. Baban arabayı park etsin, sonra gidelim.
Ya.
Niye? Ne var onun içinde? Ne var çantanın içinde? Ne var? Söylesene.
Param var.
Ha.
Tamam. Vatan'a baktık ama Vatan'da bulamadık istediğimiz gibi. Bir de çok küçük vardı. Büyükleri de maşallah 2000 liradan falan başlıyor. Miray'ın sadece 700 lirası var. O yüzden şimdi başka bir elektronik mağazaya gideceğiz. Biz Vatan'dan sonra Samsung'a girdik. Orada da yoktu. Bayağı küçük mağazası da ve kapanmış neredeyse. İçeride de hiç çok fazla çeşit yoktu. O yüzden oradan da alamadık. Çevresinde MediaMarkt vardı. MediaMarkt'a da girdik. Orada da yoktu. Sanırım sadece internet satışına düşmüş artık tablet falan, böyle görüp alamıyorsunuz yani. Birazcık daha dolaşacağız. Böyle biraz oturduk, dinleniyoruz şimdi. Ondan sonra biraz daha dolaşacağız. Eğer yoksa artık internetten bakacağım.
Bakın. Ben tableti oyun yükleyeceğim.
Evet. Bu yakada tablet falan bulamadık. Daha doğrusu var ama Miray için yok yani. Şimdi küçük, oynarken kıracak falan diye korkuyorum. Burada da aşırı pahalı var. 2000 liralar, 1000 liralar, 1000 küsürler. Az önce de söylediğim gibi Miray'ın sadece 700 lirası var. Buna uygun bir şey arıyoruz. Bu yakada bulamadık. Geldik MediaMarkt'a falan baktık. Samsung'a baktık. Buralarda yok. Büyük. Ya acaba mutluluktan mı uçuyorsun tableti aldık diye?
Evet.
Tableti almayı başardık sonunda.
Şu anda biz tablet aldık arkadaşlar.
Aldık arkadaşlar tableti.
Tablet aldık.
Evet.
Tablet aldık.
Arabanın orada konuşalım, çok rüzgar var. Evet, şu arkamda görmüş olduğunuz Cam Park AVM Ümraniye'de o da. Oradan yine Vatan'dan aldık. Aslında girdiğimiz bu yakada da Vatan vardı. Oraya bakmıştık. Geldik gördük ki sadece 700 liraya alamıyoruz. Burada 859 lira, 849 lira gibi bir fiyattı. Fiyatı aldık tabletimizi. 200 liraya da 3 yıl garanti yaptırdık. Ekranı falan kırılma durumuna dair, kırılma durumundan ücretsiz cam değişimi falan yapılıyormuş. Sigorta yaptırdık yani bir de tabletine hanımefendinin.
Böyle şimdi Zerzevat'a gidiyoruz. Ama artık şarjım yok. Büyük ihtimalle yine kapanacak. Oraları size gösteremeyeceğim. Böyle sonunda tablete kavuştuk. Hatta size bir de tabletimizi gösterelim. Artık oyun oynarken benim vloglarımda Miray'ı görebilirsiniz. Gel. Gel. Koş. İşte Huawei'nin aldık. Şöyle göstereyim.
Şu anda arabamıza doğru yürüyoruz.
Şu anda arabamıza doğru yürüyoruz arkadaşlar. İşte böyle. Tekrar açınca ve şarjı falan edince tekrar size gösteririm. Şimdilik hoşça kalın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Allah'ın izniyle 6 saate koyduk. Birazcık mola vereceğiz şimdi burada.
Arkadaşlar
Gözlüğüm nerede benim?
Arkadaşlar bir şey
Burada nugget falan kızartmıştım. Bir şeyler yiyoruz şimdi. 3-5 saat derken bak yine akşam. Gün geçmiyor ki sorunsuz bir köye varış olsun. Yamulmuş böyle araba böyle böyle tık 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 diye gidiyor. Tutayım ben sana.